Evet gençler, şimdi de size kombinasyonda şekilli soruları anlatacağım. Şekilli sorularda sizden yapmanız beklenen şey aslına bakarsanız genel olarak şu: tüm durumdan özel durumları çıkararak yapın. Çoğu soruda bu ana fikir işinize yarayacaktır. Şimdi bizim amacımız doğru oluşması. Doğru oluşturmak için iki noktaya ihtiyacımız var. Totalde bakıyorum kaç tane noktamız var? 6. 6 tane noktadan 2 tane seçiyorum. Bu bizim tüm durumumuzdur. Bundan özel durumları çıkaracağım. D1 üzerindeki iki noktadan arkadaşlarım bir doğru oluşturmak demek, 2'nin ikilisi kadar aslında farklı doğru oluşturdum demektir. Ama gerçekte D1'de oluşan sadece bir tane doğru var. O zaman soruya sormalısınız. Senden hiç doğru oluyor mu diye sormalısınız. Eğer cevabınız evetse arkadaşlarım, ki burada bu iki noktadan bir doğru oluşuyor, o zaman 1 ekliyorsunuz. Aynı mantıkla özel olan diğer durum doğrusal olanlar demiştik. Doğrusal olan 4 tane noktamız var. Eksi 4'ün ikilisi diyorum ve adama soruyorum. Senden hiç doğru olur mu? Adam evet olur diyor. O zaman ne yapıyorum? Üzerine bir tane ekliyorum. Bu eklediğim bir yukarıdaki D1 doğrusu için, diğeri de D2 doğrusu içindir. 6'nın ikilisi 30 bölü 2'den 15'tir. Eksi 1 artı 1 eksi 4'ün ikilisi 6'dır. Artı 1 dersiniz. Aradığınız cevap o zaman arkadaşlarım 10 tane olarak bulunur. 5 nokta ile olan kaç tane üçgen çizilir dedi. Yine ne yapacağım? Önce tüm durumdan özel durumları. Özel durumlar doğrusal olanlar. Bir kere daha söylüyorum. 5 noktadan üçgen dediği için üçlüsü tüm durumumuzdur. Özel durumlara bakıyorum. D1'e soruyorum. D1 üzerinde 3 tane nokta var. 3'ün üçlüsünü çıkardım ve adama sordum. Senden hiç üçgen oluyor mu diye soruyorum. Adam diyor ki hayır. 3 tane doğrusal noktadan üçgen oluşmaz. O zaman buraya hiçbir şey eklemiyorum arkadaşlar. D2'ye geçiyorum. Buradan hiç üçgen oluşma şansı var mı? Hayır, yok. O zaman aradığım cevap 5'in üçlüsü 10 eksi 1'den 9 tanedir diye bulabilirsiniz. Yine 7 tane noktamız varmış. Biz doğru oluşmasını istiyoruz. Önce tüm durumu hesaplıyorum ve özel olanları yani doğrusalları çıkaracağım. Tüm durumda 7'nin ikilisi doğru oluşturmak için 2 nokta gerekiyordu bana. Özel durumlarsa bakıyorum doğrusal olanlardı. Doğrusal olan 4 tane noktam var. Eksi 4'ün ikilisi diyorum. Bu adamlara soruyorum sizden hiç doğru oluşur mu diye.
Adam evet diyor, oluşur. AB'nin üzerinde olduğu doğrumuz olur. O zaman üzerine artı 1 ekliyorum. 7'nin ikilisi 6 kere 7 42 bölü 2'den 21 eksi 6 artı 1. O da 22 eksi 6 yani 16 olarak bulunur. Şimdi ne demiş? D1 ve D2 üzerinde 5 ve 4 toplamda 9 tane noktamız varmış. Noktalardan bir tanesi M noktasıymış. Bu noktalardan geçen doğruların kaç tanesi M'den geçer diye sormuş. Şimdi bir adamın M'den geçmesi için arkadaşlarım doğru oluştururken biz iki nokta seçecektik. Bu noktalardan bir tanesi zaten Allah'ın emri M. M noktasını seçtiğinizde şimdi ikinci noktayı siz D1 üzerinden seçebilirsiniz ya da M'yi seçtiğinizde D2 üzerinden seçebilirsiniz diğer noktayı. Şimdi bir noktadan seçerken D1 üzerinden seçtiğinizde hangi noktayı seçerseniz seçin arkadaşlarım hep D1'i bulacaksınız. O yüzden burada bir durum vardır. D2 üzerinden seçerken de D2 üzerindeki 4 tane noktadan bir tanesini seçersiniz. 4'ün birlisiyle 4 bir daha 5 olur. Burada niye tüm durum eksi özel durum yapmadık? Çünkü dikkat ederseniz bir noktanın özel olarak M noktası olmasını istemiş adam. Daha özel, daha lokal bir çözüm yapmamız gerekiyordu. Şimdi burada ne söylemiş bakalım. Bir çember üzerindeki 6 farklı nokta birleştirilerek en çok kaç doğru olur? Doğrusal olmayan diyorsa, çember diyorsa işimiz çok kolaydı. 6 tane noktamız varmış. 3, 4, 5 ve 6. Bunlardan en çok kaç tane dedi? Doğrusal değil hiçbiri. O zaman hiç sorun yok. 6'nın ikilisiyle aradığımız cevabı bulabiliriz. Çok kolay bir şekilde. Çünkü biz doğrusallık şartı olmadığını biliyoruz. Düzlem üzerinde 8 noktadan 4 tanesi doğrusalmış. Tüh, 4 tanesini doğrusal olacak şekilde çiziyorum. Geriye kalan 4 tane noktanın herhangi üçü doğrusal değilmiş. Yani onları da sanki çember üzerindeymiş gibi düşünebilirsiniz. Burada da 4 tane noktamız varmış. Kaç tane üçgen oluşur dedi. Önce tüm durumu bulacağım ve bundan özel durumları çıkaracağım. Tüm durumumuz 8'in üçlüsü. Üçgen oluşturmak için 3 nokta seçiyorum. Özel durumumuz doğrusal olandı. Doğrusal olan da 4 tane noktamız vardı. 4'ün üçlüsü diyorum. Ve doğrusala soruyorum. Senden hiç üçgen olur mu? Cevabı hayır. Çünkü doğrusal noktalardan bir üçgen oluşmaz. O yüzden üzerine bir şey eklemiyorum. Artık bunu hesaplayalım. Aşağısı 3 faktöriyel ve 4 dedim. Sadeleştirdim. 56 eksi 4'ten cevabımızı 52 olarak bulabiliriz.
Devam edelim. En çok kaç tane doğru oluşur dedi adam. Doğru olması için önce tüm durumu düşüneceğim. Bakıyorum 4, 6 tane noktam var. 6'nın ikilisi benim için tüm durumdur. Özel olan durumları çıkaracağım. Özel olanlar doğrusal olanlardı. Bakıyorum doğrusal kaç noktam var? 4 noktam var. Eksi diyorum 4'ün ikilisi. Soruya soruyorum. Senden hiç doğru oluyor mu bu doğrusal noktalardan? Evet diyor adam. Hepsi aynı doğrunun üzerinde olduğu için bir tane doğrumuz oluşuyor. Üzerine 1 ekliyorum. D doğrusu için ekliyorum onu. Burası 30 bölü 2'den 15. Eksi 6 artı 1. 16'dan 6 çıkarsa 10 olarak bulunur. Şu soruyu da yapalım isterseniz. 6 tane noktamız varmış arkadaşlar. Ve en çok kaç tane üçgen oluşur diye sormuş. Üçgen için 3 nokta seçmeliyim. Önce tüm durumu hesaplıyorum. 6'nın üçlüsü. Eksi diyorum. Özel durumları hesaplayacağım. Özel durumlardan bir tanesi D1. Üzerinde 4 tane nokta var. 4'ün üçlüsü. Soruya sordunuz. Senden hiç üçgen oluyor mu? Cevabı hayır. Doğrusal olduğu için bunlardan hiç üçgen oluşmaz. İkinci özel durumumuz arkadaşlar. Yine bir doğrusallık söz konusu. Bakın 3 noktamız var. 3'ün üçlüsü diyorum. Yine soruya soruyorum. Senden hiç üçgen oldu mu? Odam diyor ki hayır, benden üçgen olmadı. O zaman cevabım 20 eksi 4 eksi 1'den 15 olarak bulundu. Gördüğünüz gibi çok basit. Şimdi 3 tane birbirine paralel doğrumuz varmış. 1, 2, 3. 4 tanesi A noktasında kesişiyormuş. 3, 4. Hop. Şurası A noktasıymış. Totalde de 10 tane doğrumuz varmış. Şu an 7 tanesini yazdım. Geriye kalanlar böyle karışık kuruşuk doğrularmış arkadaşlarım. 3 tane daha varmış. Önce tüm duruma bakıyorum. 10 taneydi. Biz bunları kesiştirmek istiyoruz. Kesişmeleri için 2 tane doğru seçeriz arkadaşlar. O zaman 2 tane doğru seçiyorsam onun ikilisiyle seçtim. Şimdi özel durumları hesaplayalım. 3 tanesi paraleldi. O yüzden 3'ün ikilisi diyorum. Ve bu paralellere soruyorum. Sizden hiç kesim noktası olur mu? Adam diyor ki hayır olmaz. Çünkü paralelse adam doğrular birbirlerine hiç kesişmeyeceklerini biliyorum. Eksi diyorum. İkinci özel duruma bakıyorum. Orada 4'ün ikilisiyle hesaplayacağım.
Ve soracağım. Senden hiç kesim noktası oluyor mu? Adam diyor ki evet oluyor. Kimmiş o? A noktası. Bir tek nokta oluyormuş. O yüzden üzerine 1 ekliyorum. Bunu A için ekledim. Artık hesaplıyorum. 45 eksi 3 eksi 6 artı 1. Burası da 46 eksi 9 oluyor. Yani 37 tane diye hesaplayabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bir tık daha farklı bir şey var. Çemberlerin kesişmesinden bahsediyor. 6 tane böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane diye çemberimiz varmış. Bunlar birbirinden farklı çemberlermiş. Biz çemberleri kesiştirirken yine 2 tane seçiyoruz. Ama en çok kesişmelerinden bahsediyorsak iki çember en çok iki noktada kesişir. Yani iki çemberi evlendiriyorsunuz, evlendiler. Bunların kaç çocukları oldu? İki çocukları oldu. Her evlilikten ikişer çocuk olur. O zaman 6 çemberin 6'nın ikilisi kadar seçimi vardır. Ve her seçimden, her evlilikten çocuk sayısı, yani nokta sayısı diyelim. Nokta sayısı da ikişer tane olacaktır arkadaşlarım. O yüzden cevabım 6'nın ikilisi 30, 15 çarpı 2'den 30 tane diye bulunabilir. Evet, 4 tanesi A noktasında kesişen 1, 2. Ay doğrumuz da Ege kıyısı gibi oldu ya. A'da kesişen bir adam varmış. Geriye kalanlar böyle karışık kuruşuk doğrularmış. Kaç kesim noktası vardır diyor. Kestirmek için bunları iki tanesini seçmeliyim. Tüm durumum 7'nin ikilisi. Eksi özel durumum şu adamların tek noktada kesişmesidir. 4'ün ikilisi. Buradan hiç kesim noktası olur mu diye soruyorum. Cevabım evet. Adı da A noktası. O zaman üzerine 1 ekliyorum. 21 eksi 6 artı 1'den 16 tane kesim noktası varmış. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi paralelmiş. Geriye kalanlar karışık kuruşukmuş. Tüm durum 7'nin ikilisi diyorum. Özel durum şunların paralel olmalarıdır. Kaç tane var? Eksi 5'in ikilisi. Soruyorum sizden hiç kesim noktası oldu mu? Cevap hayır. Paralelse o zaman hiçbir şey eklemiyorum. 7'nin ikilisi arkadaşlarım 21. 5'in ikilisi de 10. O halde aradığımız cevap 11 olarak bulunur. Bu biraz önceki sorunun aynısı. Şimdi burada size bir şey de göstermek istiyorum. Eğer adam size üçgen vermiş olsaydı, iki üçgenin kesimi arkadaşlar, isterseniz bunu şuraya yapalım.
Şuncağızı da bir silelim. İki üçgeni kesiştirmek istiyorsanız en çok kaç noktada kesişirler diye soruyorsanız üçgenlerin iki tanesini seçtiğinizde bakıyorum her üçgenin seçiminden 6 tane nokta çıkıyor. 6 nokta. Eğer dörtgen diyorsa arkadaşlarım dörtgenlerin kesiminden bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane nokta çıkıyor. Yani dikkat ederseniz kenar sayısının 2 katı kadar çıkıyor. Çemberlerden ne öğrenmiştik? Biraz önce öğrenmiştik. İkişer nokta çıkıyordu. O yüzden bunlar bizim için özel durumlar olacak. Her çemberin kesişiminden 2 tane nokta çıkacaktır diyorum. Şimdi buna göre sorularımızı çözebiliriz artık. Şuna bakalım. 3 farklı dikdörtgenin herhangi iki kenarı veya parçalarının bir kısmı çakışmıyor diyor. Neden diyor bunu? Çünkü bir parça çakışırsa sonsuz noktada kesişmiş olurlar. Kesişmelerini bizim istediğimiz gibi olmasını istemiş adam. O zaman diyorum ki dikdörtgense bir tanesini çiziyorum. Biraz yan pirikçene çizdim ama idare edin artık. Diğerini de çiziyorum arkadaşlar. Hop, hop, ay. Biraz elimiz titredi ama idare edin. Şimdi 3 tane dikdörtgenden önce seçiyorum. 3'ün ikilisiyle dikdörtgenleri seçtim. Her seçimden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane nokta çıkacaktır. Noktalarımız da 8 tane. Seçim çarpı oluşan nokta sayısı 8. Dolayısıyla cevabınız 24 olarak bulunur. Şimdi kuzucuklarım, burada bizim için önemli olan şeylerden bunları biraz daha detaylı anlatacağım. Şurada bir soru tipimiz daha var aslına bakarsanız. Burada konu bitiyor. O yüzden ben onu kendim bir örnek olarak yazayım size. Mesela arkadaşlar adam bana desin ki işte 5 tane çember, birbirinden farklı 5 çember, 4 doğru olsun mouse'cuktan. En çok kaç noktada kesişir diye sorsun. En çok kaç noktada kesişir diye sordu adam bana. Şimdi önce çemberleri iki çember kendi arasında kesişebilir diyorum. Ya da bir çemberle bir doğru kesişebilir ya da iki tane doğru kesişebilir. Gerçekleşebilecek durumlar bunlar. 5 tane çemberimden önce 2 tane seçiyorum. 5'in ikisiyle çemberleri seçtim. Her seçimden ikişer çocuk çıkıyor. Çarpı 2.
Bir doğru ve bir çember seçiyorum. Önce seçimim diyorum. Bir doğru seçtim, 4'ün birlisi. Bir çember seçtim, 5'in birlisi. Seçimimden 2 çocuk çıktı, çarpı 2. Veya 2 tane doğru seçtim. Önce seçimim 4'ün ikilisi ve seçimimden bir tane çocuk çıktı gördüğünüz gibi. Toplamda nokta sayısı 20 artı 20 çarpı 2'den 40 artı 6 yani 66 tane nokta oluşur kesişimlerinden maksimum diyebilir. Evet, şimdi kuzucuklarım şu soruyu biraz daha açarak yapacağım. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır diyor. Örneğimizde de kaç tane paralel kenar vardır diyor. Dikkat edin. Şimdi bizim bir paralel kenar oluşturmamız için yatayda iki tane paralel seçmeliyiz. 1, 2, 3, 4 taneden 2 tane seçiyorum. Yetmez. Düşeyde de 2 tane paralel seçmeliyim. Şöyle. Düşeyde de 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Yataydan seçiyorum. Düşeyden seçiyorum. 5'in ikilisi. İkisini de seçersem bir paralel kenar olacağı için çarpıyorum. 6 çarpı 10'dan cevabı 60 olarak bulabilir. Evet, bu da aynısı. Şekilde kaç tane dikdörtgen vardır diyor. Yataydan 2 tane seçiyorum. 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisiyle yataylarımı seçtim. Yetmez. Düşeyden de 2 tane seçmeliyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6'nın ikilisiyle seçtim. Ve bunları çarpıyorum. Çarparsam 6 çarpı 6'nın ikilisi de 15'ti. Cevabım 90 olur. 90 tane arkadaşlarım dikdörtgen bulursunuz. Şimdi adam bu A şıkkı olsun arkadaşlar. B şıkkında şekilde kaç tane kare vardır diye soruyorsam. Şimdi burada karelerde mouse'cuktan şu kenarların araları aynı büyüklükte olsun. Yani şunların her biri birbirlerine mouse'cuktan eşit olsun arkadaşlar. Eşitse kaç tane kare oluşturabilirim diye soruyorum. Şimdi bir birim karelik kaç tane var dediğimde ne yapıyorduk? Sayıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane var yatay. Düşeyde 3 tane var. O zaman kısa yoldan hesaplarken 5 kere 3 15 diyorduk. O zaman bir kenarının 2 birim, diğer kenarının da 2 birim olduğu durumda arkadaşlarım 2'ye 2'den 4 birim karelik kareler oluşturursunuz. Onları bulurken de bir örüntü gibi düşünüp sayıları birer tane azaltıyorsunuz. 5'ken 4 oluyor, 3'ken 2 oluyor.
Bu sefer bir kenarı 3 birim, diğer kenarı da 3 birim olan dediğinde 3'e 3'ten 9 birim karelikleri bulursunuz. O da yine örüntü demiştik. Bir azalttınız 4'ü 3 oldu. 2'yi de bir azalttınız 1 oldu. O zaman toplamda kaç tane kare var dediğinde 15 artı 8 artı 3, burası da 26 tane kare vardır diyebilirsiniz. C şıkkında şekilde kare olmayan dikdörtgen sayısını soruyorsam o zaman da ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Tüm dikdörtgenlerden kare olanlarını çıkarıyorsunuz. Cevabınızı 64 tane diye bulabiliyorsunuz. Bunları mutlaka kitabınıza yazın, tavsiye ederim. Şekilde alanı 4 birim kare olan kaç tane kare vardır demiş. 4 birim kare kafamızı karıştırmasın. Biz 1 birim kareliklerden kaç tane var? Hemen bakalım örüntünün başına. 4'e 4 gördüğünüz gibi. O zaman bir kenarı 2'ye 2 olunca 4 birim karelik oluyor. O da örüntümüze göre azaltacaktım 3, azalttım 3, 3 kere 3'ten 9 tane diye bulunabilir. Adam devamını sormamış, sadece 4 birim karelikleri sormuş. O yüzden aradığımız cevap 9 olarak bulunur. 30 birim kareden oluşan dikdörtgenin alanı en çok 16 birim kare olan kaç farklı kare vardır diye sormuş. Şimdi kare deyince örüntümüzün başına bakıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir birim karelikte 6 çarpı 2, 3, 4, 5 vardı. 2'ye 2'den 4 birim karelikte birer tane azaltıyorum. 5 çarpı 5'i 1 azalttım 4 oldu. 3'e 3'lükten 9 birim karelikte 5'i 1 azalttım 4 oldu. 4'ü 1 azalttım 3 oldu. En çok 16 olsun demiş. Bir kenarı 4'e 4 ise 16 birim karelik olur. Örüntümüze göre 4'ü 1 azalttım 3, 3'ü 1 azalttım 2 olur. Daha devam etmiyorum çünkü en çok olmasını istiyor. Yani bu kadar olmasını istiyor. Hesaplıyorum 20, 12, 6, 50, 62, 68 olarak bulabilirsiniz. Şekilde kaç tane üçgen vardır demiş. Buradan oluşan. Şimdi arkadaşlar üçgenlere bakarsanız üçgenler mesela şu adam bir üçgendir sizin için veya şu adam bir üçgendir. Dikkat ederseniz oluşturduğunuz üçgenlerin tepe noktası hep A noktası. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bir köşesinin, üçgenin bir köşesinin aslında A olduğunu biliyorsunuz. Onu seçtiniz. Şimdi sizin iki tane daha nokta seçmeniz lazım. O iki noktayı seçerken paralel doğrulardan önce birini seçersiniz. 4'ün birlisiyle doğru seçtiniz.
Doğru üzerindeki 1, 2, 3 ve 4 noktadan arkadaşlarım her birinde 4'er tane var dikkat ederseniz. 4 noktadan da 2 tane seçip A ile birleştirdiğinizde artık istediğiniz üçgeni bulmuş olursunuz. O da 4 çarpı 6'dan 24 olarak bulunur. B şıkkında kaç tane yamuk vardır dedi. Şimdi yamuk olması için 2 paralel seçiyorum. Kaç tane paralelim var? 4. 4'ün ikilisiyle paralelleri seçiyorum. Yani yatayı seçiyorum başka bir deyişle. Bunları kesecek şekilde 2 tane de düşey seçmeliyim. Düşeylerden de 2 tane seçeceğim. Kaç düşeyim var? 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisiyle de düşey seçiyorum. 6 kere 6'dan 36 olarak buluyorum aradığım cevabı. Evet, şimdi burada pas geçtiğimiz bir soru tipi var. Yani bizim kitabımızda olmayan bir soru tipi var. Ondan da ben bir tane yapmak istiyorum size. Mesela şöyle paralellerimiz olsun arkadaşlarım. Şöyle. Bir de böyle. Bir de bir tane de böyle olsun. Tamam. Şimdi biz nereyi istiyoruz arkadaşlar? Biz şu bölgeyi, evet, bu taralı bölgeyi içine alan paralel kenarlar istiyoruz. Kaç tanedir diyelim. Şimdi taralı bölgeyi içine alması için arkadaşlar normalde paralel kenar oluştururken biz 4 tane doğru seçiyorduk. Yataydan 2 tane, düşeyden de 2 tane seçiyorduk. Ama burayı arkadaşlar biraz daha farklı düşünmelisiniz. Çünkü taralı bölgeyi içine alması için taralı bölgenin üstündeki doğrulardan yani mavi doğrulardan bir tane seçmeniz gerekir. Bir tane mavi seçiyorum. Kaç tane mavi şansım var? 2. 2'nin birlisiyle seçtim. Yani taralı bölgenin üstünden seçtim. Bir tane altından seçiyorum. Yeşillerden 1, 2 ve 3 tane yeşilim var. Bir tane seçiyorum arkadaşlar. 6 oluyor böylece. Şuraya mı yazsaydık onu? Şu üstümüz oluyordu.
Şimdi bir tane yeşil seçiyorum arkadaşlar alt taraf için. O da ne oldu? 3'ün birlisi. Sonra devam ediyorum. Kendime diyorum ki bir tane de turuncuyla seçeyim. Yine paralel doğrumuzun, turuncu da pek belli olmadı ama başka bir renk seçelim en iyisi biz onu, sarı olsun. Paralel doğrumuzun, taralı bölgemizin sol tarafında kalacak şekilde bakıyorum kaç tane var? 3 tane. Bir tane seçiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3'ün birlisiyle seçtim. Bir tane de siyahla bu sefer taralı bölgemizin sağ tarafında kalacak şekilde kaç tane var? Bakıyorum. 2 tane. 2 taneden bir tane seçiyorum. 2'nin birlisiyle ve aradığım cevap 6 kere 6'dan 36 tane oluyor. Yani taralı bölgemizi içine alan 36 tane noktamız, paralel kenarımız varmış arkadaşlarım. Bu özel bir sorudur. Lütfen dikkat edin. Taralı bölgenin üstünü, altını, sağını ve solunu ayrı ayrı hesaplıyorsunuz. Şimdilik bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Görüşürüz arkadaşlar.